Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kedilerin oyuncakları hakkında konuşacağız. Ee, bazı oyuncaklar var, pet shoplarda satılıyor ama işte bazı kediler bunlarla oynuyor, bazı kediler de bunlarla oynamıyor. Ee, mesela bizim Pakize bunlarla oynamayı sevmeyen bir kediydi. Bizim ona aldığımız, pet shop'tan aldığımız ilk oyuncak buydu. Ama Pakize gördüğünüz gibi onun e, çok fazla yüzüne bakmadı. E, sonrasında bu BİM, A yüz bir, Şok gibi marketlerde satılan havuz oyun, havuz topu oyuncakları var. Gördüğünüz gibi Pakize bunlara bayılıyor. Bunlardan evde üç tane var şu anda ama e, tabii Pakize onları nereye sakladı bilmiyorum. E, şu an <laughs> nerede olduklarını bilmiyorum. Pakize'nin de şöyle bir huyu var. E, sevdiği oyuncakları bir yere saklıyor. Onlarla oynuyor. E, onlarla oynadıktan sonra da tekrar saklıyor onları. Çünkü e, oyuncaklarla oynamayı kötü gün dostu gibi görüyor ve onları hemen saklıyor. Gördüğünüz gibi topa bayılıyor. E, tuvalet kağıdı rulosu ya da işte atıyorum e, havlu rulosu, havlu peçete rulosu. Onunla da oynamayı çok seviyor. En sevdiği oyuncaklardan bir tanesi o. Hareketli nesneleri, kolay hareket eden nesneleri çok seviyorlar. Ee, işte bu da gördüğünüz gibi şöyle kolay kolay hareket ediyor diye. Bu bize ilk veterinerimizin verdiği, hediye ettiği küçük bir oyuncaktı. Bunun sopası falan vardı. Hatta kapının oradan görüyor olabilirsiniz. Pakize bunun sesine hemen geliyor. Çünkü bununla oynamaya da bayılıyor kolay hareket ettiği için. Ee, bu var. Şişe kapağımız var. Bunlara da bayılıyor Pakize. O da kolay hareket ettiği için. Mandal var. Mandallarla oynamayı da çok seviyor. Mandal da verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle evde kalmış e, artık kumaşlardan yapılan e, şeyler var. Bizim yaptığımız. Şu kısmını ısırabileceği gibi yaptık biz. Kolay ısırsın diye. Diğer kısmı da böyle uzatma olarak kullanılıyor. Tabii ip ve ip türevi şeyleri çok seviyorlar. Oynarken onları ısırmayı, dişlemeyi. Çünkü onların aslında dişleme ihtiyaçları var dişlerini geliştirmek için. Zaten doğaları gereği de e, birazcık avlanma içgüdüsüyle hayata devam ediyorlar. E, yumağımız vardı aslında Pakize bunu çözmeden önce. Biz bunu her seferinde yumak haline, top haline getirdiğimizde Pakize bununla oynarken bir şekilde bunu açıyor ve kendini nasıl başarıyorsa buna dolaştırıyor. Bir de e, evlerinizde işte ip yok, ben yumak yok, nereden bulacağım, nasıl yapacağım diyorsanız Şu kalmış işte şort ipleriniz varsa artık, işte atıyorum çiçek kurdelesi olabilir. Bunları birleştirdik biz daha uzun olsun diye. Bunu normalde Pakize'yi bir yerden bir yere işte bulamadığımızda evin içinde dikkatini çekmek için kullanıyoruz. Odadan odaya giderken çok fazla bununla oynuyor. Çok seviyor bununla oynamayı. Şimdi buradan hop gördüğünüz gibi. Hatta bunu çift şekilde de kullanıyoruz biz. Böyle ikili olduğunda falan daha çok kullanıyoruz. Bazen yatıyor bununla, tamamen yuvarlanıyor. Yine işte dediğim gibi şöyle küçük hasır ipler var, ucunda boncuk olan. Bu da yine, e, işte araba kokuları için, araba kokularını asmak için kullanılan, e, bir ipti. Ama Pakize bununla da oynuyordu. Yani dediğim gibi çok basit oyuncaklar bunlar. Çok maliyeti çok düşük oyuncaklar. Ama kendi evlerinizde aslında hiç oyuncağı, pet shoplardan falan oyuncağa gerek kalmadan, e, kendi çabanızla, e, ona oyun sağlayabileceğiniz araç gereçler bunlar. Hatta bunlara şu an burada yok ama bir tane de şey eklemek istiyorum. Pakize onu da çok seviyor. E, bu ambalaj kağıtları var. İşte dönercilerde, dürümcülerde falan oluyor. Onlar daha böyle yırtılması zor kağıtlar oluyor. Yağlı kağıt gibi. Onu buruşturup attığınızda da hani küçük bir, e, top yapıp attığınızda onunla da oynamayı çok seviyor. Uzun bir süre oynuyor. E, kediler, bazı kediler bu pet shoplarda satılan oyuncaklarla oynuyor ama bazıları oynamıyor. Bizim Pakize oynamıyor. Dolayısıyla biz böyle basit kendi çabalarımızla oyuncaklar ürettik ona. Ee, yani Pakize'nin ilgi alanı daha fazla işte hareket eden, hareket eden oyuncakları, basit böyle ağır olmayan, çok kolay hareket eden oyuncakları çok seviyor. Dolayısıyla biz de böyle bir yöntem seçtik. Sizinle paylaştım. Bir dahaki, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.